Ateist bir aile çocuklarına manevi eğitimi nasıl vermeli? Yani hiç tanrı kavramı olmadan ahlak felsefesi üzerinden bir eğitim verse çocukta o maneviyat eksik kalır mı?
Maneviyat içsel bir arayışın sonucu olarak ortaya çıkan bir şey. O yüzden çocuğu dinci bir ailede yetiştirirsiniz, ateist de olabilir. İnsanın standart bir kalıbı yok. Herkesin kendine has bir hayatı var. Çocuk bir manevi arayış içerisinde değil ise gidip de dayatmanın da bir alemi yok. Hayatın gerçekliğine göre anlatmamız lazım ki çünkü gerçek bir hayatın içerisinde yaşayacağı için hayata gerçekçi bir yaklaşımı olsun. Yaratılışın başından sonuna kadar bu doğanın kanunları hiç değişmeyecek. Bunları anlarsa en basitinden gerçekçi bir hayat olur. Hislerine anlam da verebilir çünkü hayatın işleyiş mekanizmasını anlıyor, doğasını anlıyor, insan doğasını anlıyor. Eğer biliyorsam nasıl işlediğini sistemin, üzülecek bir şey yok ki, anlam verebiliyorum. Depresyona girecek bir durum da yok.